Ya daha tanışalı kaç gün olmuş? Senin o evde ne işin var?
O zaman yarın görüşürüz.
Kahveye de bekleriz.
Böyle eğlenceli bir aktivite olacaksa gelirim tabii.
Adama arkadaşım dedim. Güvendim, evime aldım. Herifin yaptığına bak. Terbiyesiz herif. Bana ne bunlardan ya? Hicran'ın evine gitmiş. Bana ne yani bunlardan?
Böyle eğlenceli bir aktivite olacaksa gelirim tabii. Görüşürüz.
Sonuçta Hicran Hanım rahatsız değil. Ben niye rahatsız oluyorum ki? Beni ilgilendirmez. Keşke gitmeseydim. Takıldım kaldım, iyice saçmalıyorum.
Meleğin yalnız kalmasını isteseydim siz burada olmazdınız.
Gerçekten saçmalıyorum. Çok kırıldı. Tutamadım kendimi. Ne yapsam acaba?
Benim tanıdığım Emre Bey değil sanki.
Yok, ben böyle biri değilim. Bana yakışmıyor böyle davranmak.
Bebeğimin acısını bile paylaştı benimle. Biz her şeyi konuşuyorduk. Birbirimizi anlıyorduk. Birdenbire ne değişti?
Bilmiyorum. Neyin değiştiğini bilmiyorum. Ama eskisi gibi olamıyorum.